Herkese selamlar arkadaşlar, ben Tayfun. Ve bugün sizlerle birlikte sevgili dostlar internetteki en komik Outlast speedrun faillerini izliyoruz arkadaşlar. Evet, benim kanalımda biliyorsunuz Outlast failleri vardı. Benim faillerim vardı ve bayağı yani hem komikti hem sinir bozucuydu. Bu sefer de dedim ki ulan ben fail yapıyorum, başkaları nasıl fail yapıyor, bunlara bakacağız arkadaşlar. Bu video sizden güzel bir like bekliyorum. Yorumlarınızı ve aboneliklerinizi bekliyorum sevgili dostlar. Bu tarz içeriklerin gelmesini özellikle istiyorsanız. Lafı fazla uzatmıyorum. Hep beraber izliyorum. Bakalım insanların başına neler gelmiş arkadaşlar. Evet, o zaman üç iki bir başlıyoruz. Bu arada glitchli galiba burası. Böyle bir çıkıyor. Hadi bakalım neymiş. Evet, böyle. <laughs> Oğlum bu ne daha, bismillah dur ya. Oğlum bu ne? Okey, tamam. Başlıyoruz. Tamam tamam başlıyoruz. Okey. Burası şimdi. Ha, burası evet. Tamam, burası kritik yer. Burası kritik yer. Aynen, burası kritik yer. Aga be abi, ben de bunu yaşıyordum. Ben de bunu yaşıyordum ya. Okey, yine bir glitchli yapıyorlar. Burada ne var? Ha, karşıya zıplayacak. Ne oluyor lan? <laughs> Aşağı düşüyor. Hayır, normalde o yatağın orada olması lazımdı. Aşağı düştü. Abi o yüzden glitch yapmıyorum ya. O yüzden glitch yapmıyorum abi. Evet, yine burada. Ha, burada inşallah zıplar bu sefer. Ha tamam, zıpladı. Okey, tamam, zıpladı. Şimdi ne yapıyor? <laughs> Oğlum çok iyi ya. Ya bir anda şu failler bayağı komedi yani hani. Ha, buradan geri mi gidiyor? Bur- burada glitch mi yapacak? Oo bak bunu <laughs> Bunu bilmiyorum bak ha. Okey. Lan boşluğa düştük. <laughs> Abi çok kötü ya. Oğlum ben o yüzden gerçekten glitch yapmıyorum abi. Zaten bunu gördükten sonra bir daha hayatta yapmam yani. Söylemeyin bana da lütfen. Evet, burası da oyunun son kısımları sanırım. Aynen. Zıplayamadı. Ben de burada bir ilk zıplayamıyordum. Ne yapıyor? Niye böyle bir şey denedi? Ha, tekrar denemek için. Okey. Şimdi buradan aşağı atlayacak arkadaşlar. Boşluktan atlaması lazım bu sefer. Ki Walrider sahnesi girsin. <laughs> Bunu ben de yapıyorum ve şimdi zıplıyor. Bunu ben de yapıyorum bu arada. Bende de olmuyor çünkü yani abi. Evet, sıradakine geçelim. Burada da kanalizasyon. Burada da çok fail olduğunu duydum ben. Bakalım nasıl bir şey olacak ama genelde glitchli yapmışlar. Bu neydi şimdi? Hocam burayı yapamıyorsunuz. Yapmayın, göstermeyin ya. <laughs> Abi ya. Abi şurası çok komiğime gidiyor ya. Burası çok komiğime gidiyor. Bir de ölme sekans... Ne oldu lan? O neydi oğlum? <laughs> N P C var karşıda.
Evet. Aa, takıldı orada. <laughs> Yine boşluğa düştü ve takıldı. Yine boşluğa düştü ve takıldı. Evet, yine bir kanalizasyon laneti. Oo, güzel. Aa, yükleme ekranı geldi lan. Evet, yükleme ekranı geldi. Normal yükleme ekranı yok. Herhalde o kaplamanın arasından geçtiği için öyle bir şey oldu ama. Burada ne yapacak? Burada bir acayip bir fail bekliyorum. Oha! Animasyon girmeden yanından geçti. İçinden geçti daha doğrusu. Burada ne yapacak abi? Dur dur. Burada kesin bir yine boşluğa düşme olayı var, sekansı. Bir fail var yani. Tamam. Oo, güzel. Ee, karşıya zıpl... <laughs> Ne oluyor lan? Tamam. Lan takıldı adam orada, dur. <laughs> Ya. Lan o kadar gelmiştin ya. Oğlum o kadar gelmiştin ya. Of, çok kötü. <laughs> Bu ben bildin ya. Ve düşüyorum, kalkıyorum, çıkıyorum. Okey. Yine karşıya zıplayacak. Buradan karşıya gidecek. Bunu biliyorum. Dur bakayım nasıl olacak. Çok merak ediyorum şu an. Ne oldu lan? La oyun takıldı. <laughs> Üste. <laughs> Kendini belli etmişti zaten. Burada kendini belli etmesi peki. Oo, güzel. Burada ne yapıyor? Tamam. Geri. Evet, yine yine burası, yine burası. Abi yok, yine finali belli bunun ya. Bunun finali yine belli. Aa, geçti lan. <laughs> Abi çok kötüydü. <laughs> Oğlum bu ne lan? Oğlum çok acayip bu. Bu çok acayip. Evet, yine bir kanalizasyon serüvenleri. Yine bir kanalizasyon serüven, serüvenleri hocam. İndi, <laughs> burada indi aşağı inmemesi gerekiyordu. Karşıya mı zıplayacak? Boşluğa düşme bak, boşluğa düşme. O geçti. E niye kapandı? Yaptı ama. Ha, ucunda duracak. Doğru. Ucunda durması gerekiyor. Bu ne yapıyor?
<laughs> Oğlum yatağa geldi ama. Oy, oyun bozuldu. Oha, en başına attı. Oha! As! Oyunun en başına attı loading ekranı verip. Oha! Oğlum çok acayipti lan bu. Evet, şimdi bu da son kısım sanırım. Ha, bu kağıt toplama yüzde yüz bitirme. Okey, bu yüzde yüz bitirme sanırım. yüzde yüz bitirince de glitch yapabiliyorsun. Kağıtları top. Ne yapıyor? <laughs> Yine yine düştü. Yine düştü. Tamam. <laughs> Nereye geldin? Oha. Oha, nereye geldi? Bir dakika. Bu neydi abi? Bayağı bölüm bölüm atladı. Sola basa basa bölüm atlıyor abi. Okey. Bayağı komik. <laughs> Değil. Değişikmiş yani. Evet dostlar, bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bayağı güzel komik bir video oldu. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız like'larınızı, yorumlarınızı ve aboneliklerinizi bekliyorum. Bu arada arkadaşlar Walking Dead serisine başlayacağım muhtemelen. Ya en azından bir bölüm bir bölüm çekip tepkiye göre, gelen tepkiye göre devam ettirmek istiyorum. Testere biraz düştü bu arada, onu söyleyeyim. Testereye devam etmeyebilirim çünkü ilgi alaka azaldı. Aslında iki bin yirmi ikide çok oyun serileri tutmuyor. Ama Walking Dead'e siz, yani Walking Dead için sizlere güveniyorum. Umarım onda bir şeyler olur. Yoksa yani iş, iş zor abi. Yoksa yeniden yani normal video çekmeye devam edeceğim gibi oyun serisi dışında. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.